Hepinize tekrar merhabadan, daha demin Minecraft videosu çektim. Şimdi ise geliyor Fikri Kereviz tepki videosu. Evet arkadaşlar. Burada içerik üreticisi olan Fikri Kereviz'e çok teşekkürlerde bulunuyorum. Açıklama kısmında da bıraktığım linke de tıklayarak Fikri Kereviz'in kanalına ulaşabilirsiniz. Başlıyoruz.
Hı? Abi, abi bu ne? Ne ne? Ha, kertenkele. Oha, bakayım. Dokunma dokunma. Hı? Hı? Hı?
Bak burada kardeş var ya, hani kertenkele korkunca kuyruğunu bırakıp gidiyor ya. Kardeş de sanıyor ki öldü. <laughs>
Abi.
Gün içinde biz.
Ne yapıyorum ben ya?
Hani var ya. Vallahi çok iyi bak.
O ses ne be? Biri mi var? Acaba cin mi yoksa hırsız mı? İnşallah hırsızdır. Bir bakayım bari.
O sırada babaannen.
Burası da boş. Kimse yok gibi.
Annen de tam misafirliğe gidecek zamanı buldu ha. Oğlum yesene yemeğini. Ağlama, gelecek annen. Ya ne yapacağız biz?
Çok kolay baba. Önüne tableti koyalım.
Bak direkt tableti veriyor.
Tamam. O video izleyerek yemek yemeyi seviyor.
Bu da ağlamayı bırakıyor.
Ben de öyle. Hadi afiyet olsun.
Şaka gibi ya.
Ne kadar garipsiniz ya.
Hangi cipsi alsak ya?
Fark etmez bana.
Fark etmez kanka. Ya bana da fark etmez. Ne alsak ki?
Bilmem ki.
Fark etmez.
Bana da fark etmez.
Siz seçin. Hangisini alıyoruz?
Fark etmez. Hangi içeceği alsak ya? Fark etmez kanka.
Fark etmez. Fark etmez. Fark etmez.
Ya ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım.
Evet bak full böyle oluyor bak.
Ne kadar yolumuz kaldı?
İstediğimiz yere giderken kaç saattir gidiyoruz.
Az kaldı az. Hadi geldik in.
Hı? Oha ne çabuk geldik.
Giderken 2 saniye sürüyor.
Niye bu kadar kısa sürdü? Ya ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım. O ne lan? Oha böcek var lan. Hı?
Neyse dur dur hallediyorum.
Hı? Ne oldu ya?
Örümcek adamın amcası.
Ne bağırıyorsun? Hı? Amca! O ne lan? Oğlum nereye gidiyorsun?
Örümcek.
Anneanne acil çıkmam gerek. Dur dur. Ne oldu? Ya anneanne tam evden çıkacakken olacak iş mi bu? Yavrum ben yaşlandım. Yapamıyorum. Siliver işte 2 dakika ne olacak? Oğlum nereye gidiyorsun? Kanka hadi uyusana sabah olsun.
Neredesin?
Yardım et! Yardım! Kanka hadi uyusana sabah olsun.
Neredesin?
La uyan uyan. Hadi kahvaltıya gel. Alo. La kime diyorum? Ula uyansana.
Dur bir saniye bak. Ne izlesek? Bak bu çok iyi bak.
Kalk biraz ders çalışsana.
Hayırdır la?
Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık. Yemin ederim döverim seni. Kalk çabuk.
Bağırma torunuma, ne bağırıyorsun?
Ama anne hiç laf dinlemiyor.
Instagram sanki bir şey olmaz.
Sen çok dinliyordun sanki. Bir de dövecekmiş, yok ya. Çekil sen. Ben ilgilenirim torunumla. Of canım çok sıkıldı ya.
Kalk ödevlerini yap, sonra biraz test çöz.
Evet.
Canının sıkıntısı geçer.
Bu herkes de öyle. Bu herkes de öyledir.
Tamam kanka, tamam. Yarım saate oradayım.
O kim?
Arkadaşım anne.
Nereden arkadaşın? Nerede okuyor? Ben tanıyor muyum? Annesi babası ne iş yapıyor? Bir de numarasını söyle kaydedeyim. Sen telefonları açmadığın zaman onu ararım. Oğlum hadi git ekmek al.
Ya öf anne ya. Kardeşim gitsin, ben niye gidiyorum?
Tamam yavrum, ben giderim ekmek almaya.
Ekmek almak lazım.
Hiç annem yoruldu mu, bir yere ağrıyor mu diye düşünmeyin. Bana değer veren mi var zaten?
Bu duygu sömürücüsü.
Ne olacak? Ben giderim.
Anne tamam ağlama, ben giderim.
Fikri Kereviz'in anası.
Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim. Oğlum hadi kalk, teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma, o bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni. Teyzenler sürekli soruyor, ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur?
Vallahi bugün keyfim yerinde. Öyleyse bugün evde hiç bağırış çağırış olmayacak. Huzurlu bir gün geçireceğiz, öyle mi? He, ben huzurunuzu kaçırıyorum öyle mi? Aferin oğlum, aferin. Böyle nankör olun. Anneniz kim ki zaten, köle köle.
Fikri Kereviz'in annesi.
Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama. Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım?
Of çok yorgunum ya. Ayılamadım bir türlü.
Neye yorgunsun? Ne yaptın ki? Ben gün boyu iş gördüm. Yemeğinizi yaptım, temizliğinizi yaptım, bulaşığınızı yıkadım, çamaşırlarınızı katladım. Hiç diyor musun annem nasıl acaba diye? Beni düşünen mi var zaten?
Bu gerçek.
Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba? Ya fokurdayıp etrafı sıçrarsa?
Arkadaşlar hep böyle olur.
Ocağın altını mı kıssam acaba?
Hani annenin elinden şey yemek yapmak gerekiyor da isterse annen de verir
Niye böyle köpüklendi ki? Of anne nerede kaldın ya? Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok.
Annen de verir tamam mı? Annem verince şey oluyor.
Böyle annenin işi çıkınca bir yere falan gidiyor. Sen onu karıştırmak zorunda kalıyorsun. Elin yanıyor.
Çok çekmişti.
Ha anne sen yediysen problem yok ya. İstersen bakkala gideyim bir tane daha alayım. Vallahi kızmadım ki. Kardeşim yedi sandım o yüzden. Anne ya canım çok sıkkın. Hiçbir şey yapasım gelmiyor.
Sen zaten okumazsın.
Kalk ödev yap.
Sana o kadar çalış diyorum. Biz senin için elimizden geleni yapalım.
Oha lan sesine bak.
Sen öyle otur. Çalışma. Aferin oğlum, aferin. Yok zaten biliyorum ben malımı. Anca otur. O telefona, bilgisayara bak, tamam mı? Onlar kurtaracak seni.
Anne. Anne ben dışarı çıkıyorum. Anne.
Cehennemin dibi. Ne var ne? Bir kere de demiyorsun anneme yardım edeyim. Arkanızı toplayan var zaten. Defol git nereye gidiyorsan. Şu baban kadar çekilmez bir adam görmedim. Agresif, sinirli, her şeye bağırıyor. Bıktım bu adamdan, canımdan bezdim.
O bağırmalarına ben de sinir oluyorum vallahi.
Sus, o senin baban. Öyle konuşma. Neyinizi eksik etti? Saygısızlık yapmayın.
Anne film izleyelim mi?
İyi hadi izleyelim.
Anne.
İzliyorum, izliyorum.
Anne.
İzliyorum yavrum.
Anne.
İzliyorum. Oğlum hadi kalk, misafirlere hoş geldin de.
Bana ne ya?
Ağzına s**arım senin, çabuk içeri gel.
Gelmeyeceğim. Saçma sapan sorular soracaklar şimdi.
Gel çabuk, yoksa babana söylerim.
Anne çorbayı az koy dedim ya.
İçebildiğin kadarını iç işte.
Tamam ama sonra bitir diye kızma.
Hadi ye zıkkım lan, İşim gücüm var daha.
Bitirdim.
Oğlum bitirsene çorbanı. Onu bulamayan var. Yazık günah. Yokluk görmemişsiniz ki. Nereden bileceksiniz? Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
Siz izlemeye devam edin, telefonuma bildirim var.
Anne içecek var mı?
Su var, su iç.
Yok böyle yerim kuru kuru.
Bak ya, hemen yemeğe dalıyor. Oğlum önce çorba içsene. Bak salatadan da ye.
Ya tamam tamam.
Dökmeden ye, dökmeden. O tabak bitecek. Oğlum hadi pazara gel, yardım et bana.
Ya of anne ya.
Hadi kalk, hızlıca alır geliriz. Evet evet ama bak benden duymuş olma. Hasibe'nin kızı kocaya kaçmış.
Anne abim beni hep dövdü. Açım dedim yemek vermedi. Susadım dedim yerde tekmeledi. Kurtarın beni bundan. Karnım çok aç anne. <laughs> Tamam kanka tamam, yarım saate oradayım. Beyler Ömer çağırıyor. Hanginiz gidiyorsunuz? Ömer depresiftir, ben giderim. Hem dertleşmiş oluruz.
Tabii yavrum, gezeceksiniz. Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz?
Ne zaman gezeceksiniz?
Hep ders hep ders olur mu hiç?
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez.
Nerede kaldın lan eşşoğlu eşek? Anca boş boş gez. Bir halta yaradığın yok.
Ya baba beni hep azarlıyorsun. Bugüne kadar hiç sordun mu oğlum nasılsın, ne yapmak istiyorsun, bir derdin sıkıntın var mı diye, ha?
Bana bir çay koysana.
Yeter lan yeter!
Baba.
Bakarız.
Ama baba.
O gün gelsin bakarız.
Ya baba.
Param da yok.
Evet baba. Bir hata yapınca bunu demeliyiz. Okuyalım birlikte. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Bu Türkçe mi? İlk defa görüyorum.
Baba okuma yazman var, oku şunu.
Okuyamıyorum.
Okuyamıyorum.
Kızım nerede kaldın? Kimleydin? Saat kaç haberin var mı? Bir daha dışarı çıkmak yok. Hava kararmadan eve geleceksin.
Baba daha dışarı çıkmadım ki ya.
Ha pardon. Kızım o suratının hali ne?
Baba ne var ya? Makyaj yaptım sadece.
Joker olmuş.
Git sil şu yüzünü. Düğüne mi gidiyorsun dışarı mı çıkıyorsun belli değil.
Of baba ya.
Abine özenmeyi de bırak. Onun gibi makyaj yapıp durma.
<laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Komik bir video gördüm de ona güldüm.
Sevgilin mi var senin?
Baba ne alaka ya?
Bak yaşın daha küçük. Sakın sevgili yapayım deme. Üniversiteyi bitirmeden sevgili falan yok. O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
Anne benim midem çok bulanıyor. Öyle aç karnına abur cubur yersen bulanır tabi.
Bulanır tabii.
Bak A şıkkı dedim doğru çıktı. Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok.
Öyle mi baba?
Öyle öyle.
Ben kaç yaşındayım?
O zaman sana bir soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum? Anne şu hayatta en çok sevdiğin 3 şey ne?
Baban, sen ve kardeşin.
Peki senin baba?
Ha?
Şu hayatta en çok sevdiğin 3 şey.
Ha bak şimdi. Çay, kara, bir de köyüm.
Davulcu ne alaka?
Benim köyüm bir başkadır.
Köyüm. Benim köyüm bir başkadır.
Evde olmak çok güzel yav. Ailemle kaliteli vakit geçiriyorum.
Herkesin ağlaması.
Baba bu yaz tatile gidelim mi?
Gideceğiz tabii.
Bu bazılarımız gerçek, bazılarımız değil.
Hem de en güzel yere gideceğiz.
Bizde gerçek değil.
Oley be! Baba tatil anlayışın köye gelmek mi?
Nasıl özlemişim var ya.
4 kere 2 8.
Doğru. 4 kere 4 kaç?
4 kere 4 şey...
La hadi sene. Kaç hafta oldu? Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk. Oğlum ilk başta tanıyamadım kusura bakma.
Ya insanoğlunu nasıl tanımaz?
Haydar.
Odandan çıktığın mı var it?
İt.
Bir şey söylüyorum hemen karşı çıkıyor. Sürekli küfrediyor, bağıra çağıra konuşuyor. Bıktım ben bu adamın tavrından ya. Hep çok sinirli. Sence de haklı değil miyim anne?
Baban o senin. Öyle konuşma. Saygıda da kusur etme.
Bundan sonra odanda yemek yemek yok. Hep beraber bu masada oturup yiyeceğiz.
Tamam baba. Abi bak bir sürü şeker topladım.
Üzüm.
Oha nereden buldun o kadar şeker?
Gözümün önünde beni aldatıyorsun, bravo.
Bravo.
Ay sen git mağarana falan dön yani. O benim en yakın arkadaşım. Kızlarla anlaşamadığım için çevremde hep erkek var. Ne yapabilirim?
Baba ayakkabım çok eskidi, yenisini alalım mı?
Kesinlikle
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız yoktu.
Kesinlikle yeriz. Doğru.
Biz bir ayakkabıyı 3 sene giyerdik. Okula bile yırtık ayakkabıyla 2 saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada?
Şüpheli.
Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör.
Şüpheli.
Sonra ben de bir yumruk attım, bayıldı.
Senin canın bir şeye mi sıkkın?
Aslında evet, geçen...
Ha bak Aslı dedin de aklıma geldi. Biz barıştık ha, dur anlatayım. Dün sabah telefonum çaldı, bir baktım yok, özledimler mözledimler falan.
Bir bardak daha çay içer misin yavrum? İçerim anne, getir. Sen ne yapıyorsun kızım?
Ders çalışıyorum anne.
Boş ver şimdi dersi, sonra çalışırsın. Hadi kalk bulaşıkları yıka.
Öf anne ya.
Davulcu da bir mal videomuzu bozuyor ya.
Anne, babam bana bağırdı ya. İnanabiliyor musun? Kalbim çok kırıldı.
Ağlama kızım ağlama.
Herkes kızıyor.
Ben konuşurum babanla.
Baba dışarı çıkabilir miyim?
Düzgün.
Ne yapacaksın dışarıda? Otur oturduğun yerde. Lan sen de kalk dışarı çık. Evde dura dura bir hal oldun. Hadi. Yeter lan yeter! Daha geçen hafta 100 lira verdim it. Yok sana para.
Haydar.
Baba, bu ay kredi kartımın borcunu öder misin?
100 bincik.
50.000 TL'cik.
Öderim canım kızım.
Şüpheli.
Toplam 85 TL.
Gel bakayım sen şöyle.
Onaylandı, teşekkürler.
Hehe. Sevgilim varken cüzdana ihtiyacım yok.
Öf, canım hiç dışarı çıkmak istemiyor.
Interesting.
Bir de şimdi yazsam ısrar eder. Neyse ya, geç cevap vereyim de uyuyordum görmedim derim.
İşte anne sözü dinlemezsen böyle olur. İç şu çorbayı, iç. İlacını da iç, yat dinlen.
Ve bu gerçektir.
Derslerinden de geri kalacaksın. Şu haline bak. Seni bir soğuk duşa sokayım da gör.
Anne hasta insana böyle davranılır mı ya?
Sus, cevap verme bana, kemiklerini kırarım.
<laughs>
Canım oğlum, seninle gurur duyuyorum. Unutma ben her zaman arkandayım.
Fikri Bey, Fikri Bey. Ürünü beğendiyseniz satın alma işlemlerine geçelim. Fikri Bey. Bir daha ağzından lan kelime.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Davulcu falan var şimdi, kulağımızı çınlatıyor da dibimize gelecek birazdan. Bir sonraki yerde devam ederiz. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz, seviliyorsunuz.